Solid Edge iki bin yirmi üç teknik resimde ölçülendirme yapmak için ana sayfa araç çubuğumun altında bulunan ölçülendirme kısmından komutlarıma erişebilirim. İlk olarak akıllı ölçülendirme seçeneğimi seçip basit bir şekilde dikdörtgenimin kenarını seçerek ölçülendirme işlemimi tamamlayabilirim. Kendim bir ölçü vermek istiyorsam kenarıma tıkladıktan sonra açılan pencerede istediğim ölçüyü yazabilirim. Örneğin kırk milimetre olması için kırk yazıp Enter'a basmam yeterli olacaktır. İkinci seçeneğimiz olan ara mesafe ile ölçülendirmede ise biraz daha karmaşık çizimlerde iki nokta seçerek yapabileceğimiz ölçülendirme şeklidir. Gördüğünüz gibi ölçümüzü yirmi beş milimetre olarak verebiliyorum. Diğer bir seçeneğim olan açısal ölçülendirme işleminde ise komutuma tıkladıktan sonra açısal ölçülendirmek istediğim iki çizgimi seçiyorum. Bu ve bu olsun. Gördüğünüz gibi açısal değerimi verebilirim. Örneğin altmış derece. altmış yazıp Enter'a basmam yeterli olacaktır.